Hayırlı cumalar. Evet, sizler için bugün yine Set Süpermarket'teyiz. Yine hafta sonu indirimleri tüm hızıyla devam ediyor. Değerli izleyicilerimiz, Donaufelderstraße numara yüz yetmiş yedi A yirmi ikinci Viyana'dayız. Sizler için indirimde olan ürünleri bir nebze de olsa bugün görüntüleyeceğiz değerli izleyicilerimiz. Bu arada tabii ki cuma ve cumartesi inanılmaz indirimler sizlere sunuluyor. İsterseniz böyle hemen dışarıdan indirimde olan ürünlerden başlayalım. Portakal bir doksan dokuz değerli izleyicilerimiz, görüyorsunuz efendim. Sadece bir doksan dokuz, şöyle geçiyoruz. Yeni kavunlar geldi. Kavunları da bir görüntüleyelim. Nar bir doksan dokuz. Evet, kavunlarımız var. Kavunların fiyatı yeni geldiği için daha asılmamış ama kavunların fiyatını içeride öğreneceğiz. Yayınımızı takip etmenizi rica ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Evet, e, nar bir doksan dokuz, portakal bir doksan dokuz, mandalina doksan dokuz sent ve limonun kilosu bir doksan dokuz. Evet değerli izleyicilerimiz, hemen içeriye girdiğimiz zaman Set Süpermarket sizlere böyle havaların soğuk oluşu nedeniyle semaverde çay da ikram ediyor. Buraya geldiğiniz zaman, e, hiç sormanıza gerek yok. Buradan sıcak çayınızı alıp içebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Set Süpermarket'e geldiniz. Alışverişinizi yaptınız ve alışverişiniz elli euro üzerinde. Fişinizi asla ve asla çöpe atmıyorsunuz. Fişinizi bu kutunun içine atıyorsunuz. Arka tarafına şöyle isminizi ve telefon numaranızı yazıyorsunuz. Yeni yılın ilk haftasında burada yapacağımız hediye çekilişinden sizler de hediye kazanabilirsiniz. iPhone on altı kazanabilirsiniz. PlayStation beş kazanabilirsiniz. Elektrikli süpürge kazanabilirsiniz. Yani vesaire daha birçok, e, hediyeyi kazanma şansına sahipsiniz. Hemen ileriye doğru geçiyoruz. Bakalım meyve ve sebze reyonlarında neler var, onları görüntüleyelim. Yine her zaman olduğu gibi bugün cuma oluşu nedeniyle kasap bölümümüzde yine bir, e, kuyruk oluşuyor ve Set Süpermarket'te artı üç tane profesyonel kasap arkadaşımız görev yapmasına rağmen burada etlerin fiyatlarının çok uygun oluşu nedeniyle, e, tabii ki tercih de yüksek oluyor ve kasap bölümünde biraz yoğunluk oluyor. Onun için biraz sabırlı olmamız lazım. Ve burada yine mandalinalarımız var. Mandalina böyle torbasıyla bir, bir kilo var e, tahminime göre böyle sadece bir euro elli sent torbası mandalinaların. Devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Başka neler var? Kivi bir doksan dokuz, muz bir elli dokuz. Domatesimiz böyle dalında. Seç beğen al domatesimiz bugün ne kadar efendim? bir doksan dokuz. Evet. Charlie biber doksan dokuz sent. Patlıcan bir yetmiş dokuz. Şöyle gördüklerimizi hemen sizlere fiyatlarıyla birlikte bildiriyoruz. Şu anda avokado bir kırk dokuz, kaki bir kırk dokuz, şaron kaki yine bir doksan dokuz, ayva iki doksan dokuz, yeşil ve kırmızı elma iki doksan dokuz ve armut iki doksan dokuz. Meyvelerimizin reyonları bu şekilde. Şimdi biraz da sebzelerden biraz bahsedelim. Kabak e, böyle paketler şeklinde iki tane var içinde. Buyurun. E, bir kırk dokuz. Salatalık ve yine paket içinde olanlar bir yetmiş dokuz. Birkaç tane üründen bahsetmek istiyorum. Salata tanesi, salatalık tanesi bir kırk dokuz. Şöyle marul bir yetmiş dokuz. Buyurun. Ve yeşil soğanlar böyle bakalım. bir yirmi dokuz çıtır çıtır görüyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Hemen adresi tekrarlıyorum. Donaufelderstraße numara yüz yetmiş yedi A, Set Süpermarket yirmi ikinci Viyana'dayız. Bu bölümde de yine Türk bölümümüz kırmızı lahana ve açıkta patates ve soğan, sarımsak olan bölümümüz var. Yine burada beş kiloluk patatesler üç doksan dokuz, beş kilo soğan üç kırk dokuz. Evet, devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Şöyle isterseniz hemen balık var. Balık reyonunu da biraz görüntülemek istiyorum. Evet, balıklarımızda şurada hamsi var. Bakın, ee, somon var. Buyurun, taze taze somonlar. Çupra var. İstervit var. Hemen kilolarını, fiyatlarına da bakalım. Fiyatlarını da görüntüleyelim değerli izleyicilerimiz. Şöyle çupra dokuz doksan, somon on beş doksan dokuz, istavrit yedi doksan dokuz. Barbun yok ama listede burada fiyat yazıyor ama şu anda yok. Barbun gelmemiş. Mezgit altı doksan dokuz. Buyurun değerli izleyicilerimiz. Hemen kasap bölümüne şöyle uzaktan da olsa biraz görüntülemek istiyorum kasap bölümünü. Neden? Çünkü kasap bölümündeki etlerimizde indirimler. Evet, kemik, kemikli etimiz şu anda buyurun iki doksan dokuz. Şöyle yemeklere katabileceğiniz kemikler, sırt kemiği bakın böyle kaburga kemikleri ve sırt kemikleri, e, kilosu iki doksan dokuz, kıyma altı doksan dokuz, kemikli et yedi doksan dokuz, kuşbaşı et yedi doksan dokuz. Evet, bu fiyatlara hiçbir yerde bulamayacağınız et fiyatlarımız burada mümkün. Yine burada şinitsellik etlerimiz on doksan dokuz. Süt dana bölümüne geçiyoruz. Dediğim gibi müşterileri de fazla rahatsız etmek istemiyoruz. Bu günlerden de cuma gerçekten yoğunluk var. Cumartesi günleri daha fazla kalabalık oluyor değerli izleyicilerimiz. Sucuğun kilosu dokuz doksan dokuz değerli izleyicilerimiz. Yine süt dana bölümümüzde de görüyorsunuz. Süt dana etlerimiz kilosu on iki kırk dokuz, on bir doksan dokuz ve sekiz doksan dokuz kemikli olanları. Şöyle yakın çekim alıyoruz değerli izleyicilerimiz. Süt dana etlerimiz de bu şekil sizlere Set Süpermarket'te sunuluyor. Şu anda müşteriye et hazırlanıyor, görüyorsunuz. Böyle taze taze ve devam ediyoruz. Ee, kuzu bölümümüze geçiyoruz. Buyurun, burada ciğer, böbrek, dil, ön kaburga, arka kaburga ve bunları da buradan şöyle fiyatlarına biraz gör-, görüntülemek istiyorum. Dil sekiz doksan dokuz, ciğer beş euro ve hemen tavuk bölümüne geçelim. Tavuk bölümünde neler var onları da görüntüleyelim. Tavuklarımız tavuk göğsü beş doksan dokuz, tavuk but üç kilosu on euro, tavuk kanat üç kilosu on euro ve bütün tavuk almak isteyenler için de kilosu üç doksan dokuz değerli izleyicilerimiz. Tabii ki dediğim gibi e, cuma sonrasında, günlerden cuma, cuma sonrasında gerçekten e, inanılmaz kalabalık oluyor. Sizler de alışverişlerinizi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler. Evet, yine burada e,
Soner. Araba Kolik Viyana'da.
Araba Kolik Viyana'da çok tanınan bir grup ve grup yöneticilerinden Söner de burada. Evet Söner.
Yazdım şimdi sana oraya bak.
Evet, ne yazdı? İyi, iyi yayınlar demiş Araba Kolik Viyana üyelerine kasada on, yüzde on indirim.
Aynen. yüzde on indirim var.
Evet, bunu hemen dile getirelim. Set Süpermarket'te Araba Kolik Viyana grubundan gelen tüm müşterilere kasada yüzde on indirim.
yüzde on indirim. Et hariç. Ette çünkü indirimler biliyorsunuz sürekli var.
Aha.
Et hariç. Diğer ürünlerin hepsine yüzde on indirim var.
Araba Kolik Viyana'nın yöneticisini burada bulmuşken birkaç tane soru soralım. Devamlı buraya mı geliyorsunuz? Devamlı buradan mı alışveriş? Ne aldınız bakalım?
Bak.
Doldurdun.
Daha daha etler gelecek. Etler hazır değil.
Dayetler gelecek. Nasıl, memnunuz? Fiyatlar hafta sonları bilhassa çok uygun.
Özellikle bu yüzde on indirim çok iyi geliyor. Yani etler üyelere tabii ki yani üyelere.
Üyelere.
Üye, üye olduğumuzu belirtsin kasada. Kasada araba koliği sayfasını açsın göstersin. Hemen yüzde on indirimini alacak.
Peki, ben sizi fazla tutmayayım. Biraz daha ürünleri tanıtalım.
Eyvallah. İyi yayınlar. Devam edelim.
Cümleden hayırlı cumalar dileyelim. Devam ediyor yayınımız.
Etlerin lezzeti on numara yani.
Evet.
Etlerimizi sürekli buradan alıyoruz.
Etler hemen dediğimiz gibi etler e, Set Süpermarket'e her hafta iki sefer, üç sefer taze taze getiriliyor ve Viyana'nın tanınmış marketler zinciri Sepaş etleriyle aynı merkezden helal kesim olarak sizlere Set Süpermarket etlerini sunuyor değerli izleyicilerimiz.
Bak saat, saat on iki olmadı da hemen bak nasıl bitiyor.
Kuzu, kuzu eti bitti de ama e, onu öğrendim.
Görüyor musun? Kuzu bitti.
Öğlenden sonra yine geliyor.
Gelecek. Aynen.
Taze taze geliyor.
Aynen.
on dakikaya burada. Evet, şu anda e, dediğim gibi e, daha öğlen olmamasına rağmen kuzu etlerimizde biraz eksilme oldu ama on dakikaya yine taze taze kuzu etleri geliyor değerli izleyicilerimiz. Devam ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Yine burada e, temizlik ürünleri var. Beste vaşe, yıkama ilaçları. Şöyle hemen onları yirmi ile doksan derece arasında yıkayabiliyor. yüz yıkamalık fiyatı yedi doksan dokuz değerli izleyicilerimiz. Neredeyiz? Set Süpermarket'teyiz. Devam ediyoruz. Yine kırmızı etiketleri görüyorsunuz. Hafta sonu oluşu nedeniyle. Cuma ve cumartesi inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Set Süpermarket yirmi ikinci Viyana. Devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Yine burada bakın e, indirimde olan ürünlerin reyonları var böyle. E, bulgur, kırmızı mercimek, mısır gibi. Hemen yine marketimizin içinde indirimde olan ürünlerin böyle afişleri var. Buradan afişlere bakarak indirimde olan ürünleri görebilirsiniz. Devam ediyoruz. Başka neler var? Neler yok ki? Her şey var. Red Bull bir doksan dokuz görüyorsunuz. Şu anda Red Bull bir doksan dokuz. Yumurta otuz tanesi dört doksan dokuz. Yine paletler dolusu ürünler geldi. Hafta sonu indirimleri için biraz sonra burada görevli olan arkadaşlar bunları açıp e, raflara dizecek tabii ki. Ve un sadece doksan dokuz sent. Şeker bir yetmiş dokuz, yarım kilo tuz otuz dokuz sent. Ve hemen tuvalet kağıtlarına bir göz atalım. Şöyle onlu role iki yirmi dokuz. Çaylarımız yine bergamotlu çaylar sekiz yüz gram dokuz doksan dokuz. Ve burada yine dört yüz gramı beş doksan dokuz. Temizlik ürünlerinden yerli marka olan Asperox'un tüm ürünlerini burada bulabilirsiniz. Asperox ve Peros'un yıkama, yumuşatma, yer silme, cam silme, yani aklınıza gelebilecek yumuş her türlü ürününü bu reyonlarda bulabilirsiniz ve sıvı el sabunu dahil. Ve burada yine e, çöp torbaları var, çöp sakılları var. Yine Sır markasından temizlik ürünleri. Buyurun A'dan Z'ye. Buyurun değerli izleyicilerimiz, her şeyi burada bulabiliyorsunuz ve sizlere tüm imkanları sunan Set Süpermarket, Donaufelderstraße numara yüz yetmiş yedi A, yirmi ikinci Viyana. Devam ediyoruz. Peynir bölümüne geçiyoruz. Sucuklarda, peynirlerde, yoğurtlarda neler var onları da görüntüleyelim. Sizler de ona göre alışveriş kararınız, kararınızı, tercihinizi kullanabilirsiniz.
Evet, buraya geldiğiniz zaman Facebook sayfasında Viyana Araba Kolik sayfası üyesiyseniz kasada yüzde on indirim alıyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Onu da buradan tekrar belirtelim. Yine burada zeytin reyonları var. Zeytinlerde indirim hemen Gürdal zeytin buyurun. Gürdal zeytin şöyle gösterelim. Şu anda beş doksan dokuz. Yine burada her türlü meyveden yapılmış, bakın her türlü meyveden yapılmış bir reçel reyonumuz var. Sera markası, Çiloğlu markası. Buyurun, Türkiye'nin en iyi markalarından reçel reyonumuz var. Burada da her istediğiniz reçeli bulabiliyorsunuz. Fiyatı sadece bir doksan dokuz değerli izleyicilerimiz. Ve yine ürünlerimiz geldi. Şöyle bakın, biraz sonra açılıp e, reyonlara dizilecek. Hemen sucuklara bir göz atalım. Malum hafta sonu e, işe gitmeyecek olanlar kahvaltıda olsun, akşam olsun, yumurtalı sucuk olsun. Bunlar tabii ki hafta sonları daha fazla yenilen ürünler. Evet, sucuklarımızı şöyle geçiyoruz, bakıyoruz efendim. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi afişleri de biraz sizlere göstermek istiyorum. Her bölümde böyle afişler var. E, afişlerin üzerinde marketteki indirimde olan ürünler görünüyor. Yine burada Ali Bey markasından sığır sosis var, tavuk sosis var, hindi sosis var. Siz hangisini tercih ederseniz. dört kırk dokuz. Sucuklar Bakan markası sekiz doksan dokuz, Zeynep markası dört doksan dokuz, Özyiğit beş doksan dokuz, Ege Türk on altı doksan dokuz gibi fiyatlardan oluşan sucuk reyonumuzda burada değerli izleyicilerimiz hemen peynirin kralı diyebiliriz. Evet, peynirin kralı burada yine Yaşam Ezine peynir. Her eve lazım. sekiz yüz gram var içinde. Çok harika bir peynir. Eğer şimdiye kadar denememişseniz mutlaka deneyin. altı doksan dokuz. Evet, görüyorsunuz. altı doksan dokuz değerli izleyicilerimiz. Peynirlerimiz indirimde altı doksan dokuza. Evet, yine hemen diğer peynir çeşitlerini de sizlere biraz tanıtmak istiyoruz. Diğer peynir çeşitlerinde neler var onları da görüntülüyoruz. Ee, şu anda Set Süpermarket'te indirimler, hafta sonu indirimleri tüm hızıyla devam ediyor. Süt sadece bir euro görüyorsunuz. Az kalmış, elinizi çabuk tutun ama arka tarafta e, palette gördüm var. bir euroya süt indirimde. Yine burada kaşar peynir bölümümüz var. Kaşar peynirlerde de indirimler var. Sütümden e, Pınar, Gazi, Süt Diyarı kaşarlarımız görüyorsunuz. Hepsinde kırmızı etiket var ve indirimde. Yine peynirlerimize şöyle göz atacak olursak Süt Diyarı, hemen tabii ki Süt Diyarı da çok kullanılan peynirlerden. Ee, şöyle bakalım. Süt Diyarı kırk beşlik on doksan dokuz. Süt Diyarı kırklık on doksan dokuz yağ oranı. E, altmış oranındaki Süt Diyarı yine on doksan dokuz. Süt Diyarı on doksan dokuz. Yoğurtlarımız görüyorsunuz dört doksan dokuz Süt Diyarı, Gazi. Yine burada süzme yoğurtlar, ömür yoğurt burada var.
Ve tabii ki sizler akın akın bugün öğlenden sonra ve yarın alışveriş için Set Süpermarket'i genelde çok tercih ediyor bu bölgedeki oturan vatandaşlarımız. Hatta başka bölgelerden de buraya alışveriş için gelen vatandaşlarımız olduğunu biliyoruz zaten. Evet, e, değerli izleyicilerimiz, hemen şöyle geçiyoruz. Buradan tekrarlıyorum yayınımızın sonuna geldiğimiz şu dakikada. Alışveriş yaptığınız zaman mutlaka ve mutlaka fişinizi, elli euro üzerindeki fişinizi bu kutunun içine atmanızı ve iki bin yirmi beşin ilk haftasında yapacağımız hediye çekiliş yağmurundan sizler de hediye kazanma şansını yakalamanızı rica ediyoruz. İnanılmaz güzel hediyeler var. Daha önceki yayınlarımızı izleyenler zaten biliyordur. iPhone on altı verdik, PlayStation beş verdik, elektrikli süpürge, otomatik süpürgeler verdik, ocaktı, e, saç düzenleyici fön makinesi. Yani yirminin üzerinde güzel hediyeler vermiştik. Daha önceki yayınlarımı izleyenler zaten biliyor. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdilik yayınımızı burada sonlandıracağız ama bugünkü yayın trafiğimiz e, bayağı yoğun. E, izlemenizi tavsiye ediyoruz. Yine Cuma'dan sonra başka bir bölgede indirimde olan marketimizin canlı yayını gerçekleştireceğiz. Şimdilik hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın efendim.